Merhabalar canım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yengeç Burcu, nasılsın canım? Senin için niyetlendim. Mart'ın son on beş gününü canım, niyet aldım. Şurada bir kişi eğilmiş. Bir sıkıntı yaşıyor olabilir. Sırtına da bir yük binmiş canım. Bu yükten kısa zamanda kurtulacağınızı söyleyebilirim. Altta gördüğünüz yer sağlam çıkmış. Sağlam yere basıyorsun. Belini, sırtını artık doğrultacaksın canım benim. <clears throat> Üstündeki kaygıyı, stresi, artık e, maddi sorunları kaldırıp atacaksın. Haydi gelin içine bakalım. Bismillah deyip kaldıralım. Bak bak bak, ferahlı bir fal. Üç tane yol canım benim. Üç tane yoluna gidip gidip geleceksin. Kısa mesafede olabilir, şehirler arası olabilir. Buralara gidip geleceksin. Çok yakın bir memlekete yolculuk yapabilirsin işin adına. Canım benim, şuradaki sıçramayı gördün mü? Sağ tarafta. Yani artık mutlu bir gelişme, sevindirici bir gelişme seni çok rahatlatacak. Burada da gördüğünüz gibi canım benim, sıkıntılar gökyüzüne doğru gidiyor. Artık üstünden bu kötü enerjileri atacaksın. Hane içinde iki kişi konuşuyor canım benim. Belki bir baba oğul, belki bir baba kız ya da anne çocuklar böyle bir şey için konuşuyor olabilir. Biri yaşça büyük, biri küçük bir insan. Belki ona öğütler, nasihatler veriyor. Belki eğitimi, işi için bir konuşma, görüşme yapılıyor. Şurada da bir kaplumbağa gördün mü canım? Boynunu uzatmış. Sırtında yükü var. Ve onun üstünde de hemen bir maddiyat, bir para var. Arkasından yitiyorlar bu kaplumbağayı hızlı gitsin diye. Yani sana hızlı şekilde ulaşacak bir haber, maddiyatını güçlendirecek bir fırsat çıkıyor canım. Gönül ilişkisi adına bir kişiden haber bekliyorsun. Çokça da duan var. Belki ayrılmış olabilirsin canım. Bu kişinin şu an kafa karışıklığı var. Yönü başka tarafa dönse de geliyorum canım. Sonra canım benim, sanki daha güçlü bir dua etmişsin. Yönünü sana çevirmiş, elini tutmuş, şurada görüyor musun? Elini tutmuş. Belki arada çocuklarınız olabilir. Belki yaşanılan güzel şeyler hatırlanıyor olabilir. İçeride de canım benim şöyle sıkıştığın konularım var. Sıkıştığın konularına bu dönem ailenden tam destek gelecek, yakınlarınızdan. Al tabağımıza bakacağız. Niyetlerinizi burada e, bu tabak içinde tutun canım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Kısmetin beş niyetin var canım. Şöyle bakayım. Canım bir ip uzatılmış sana. Bu ipin ucuna yapışıyorsun, bırakmıyorsun. Küçükten başladığın bir iş yerini büyütmen söz konusu olabilir. Ya da sana küçük ufak bir şey verilecek. Bunu çok geliştirip büyüteceksin. Canım benim şurada da karanlıkta kalmış bir insan bekliyor. Bir umut, bir ümit bekliyor. Bir ışık bekliyor. Bu ışığı çok geçmeden yakalayacak. Bu düzlüğe çıkacak bu insan artık. E, ruhsal veya bedensel anlamda bir rahatsızlığınız varsa canım benim şifalanacağını söyleyebilirim. İsminin içerisinde F harfi olan bir insan çıkmış. F ve şöyle bakayım V, F, N harfi olan bir insan canım benim. Ee, büyük destekçin olacak. Şurada da canım benim bir vav harfi görüyor musun? Şuradaki görüyor musun vav harfini? Bu anne karnındaki bebek demektir. Hem de bebek gibi bak, yaklaştırayım da bir bak canım. Orayı görebiliyor musun? Netleşmedi. Evet, oradaki bebeği görebiliyor musun? Anne karnındaki bebek. Bebek özlemi duyan bir dostumsan canım benim. Sana bir bebek haberi geliyor. İsminin içerisinde F, E, V harfi olabilir canım. Böyle bir isim koyabilirsin. Yani içinde bu harfleri olacak. Eğer bebek beklemiyorsan sana müjdeli bir haber gelecek. Şurada da canım. Şurayı görüyor musun? Bir goril gibi, maymun gibi bir hayvanla uğraşıyor bir insan. Yani bu canım hırsızlık yapan bir insan olabilir. Belki gönül ilişkisi adına senden güzel şeylerini alıp giden bir insan olabilir. Veya maddi anlamda seni e, zarara uğratacak bir insan olabilir. Böyle bir insanla işbirliği yapma e, derim. Biraz düşünerek karar ver. Seni sonunda sıkıntıya e, sokabilir. E harfi çıkmış sıkça. Bakın hep E harfleri görüyor musun? E harfi, E harfi. Canım benim e, ev işleriniz, yani ev almak istiyorsun ya da emlak ya da evrak, yani şu an e, bunları sayacağım. Böyle işlerinde hızlı şekilde ilerlemelerin olacak. Bir ev satın almak istiyorsan bunu artık alacaksın. Kurulu bir düzen geliyor. Hane içerisinden bir damat, bir gelin çıkacak gibi gözüküyor veya yakınlarınızdan canım benim. Böyle e, bir haber alabilirsiniz. Bakın burada da hamile bir bayan belirdi. Gördünüz mü? Karnı dışarı doğru çıkmış bir bayan.
Hamile olan birinin hamilelik haberini alabilirsin. Sen bekliyorsan, bu çocuk özlemin varsa bu senin için geçerli. Evet, falımızı gördünüz. Hem yollarınız aydınlık hem artık inşallah rahatlayacağınız döneme giriyorsunuz. Dediğim kişilere dikkat et, öyle işlerin varsa e, düşünerek adımlarını at canım. Hemen her şeye bir anda karar verme. Sizler için yorumumu yaptım canım. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı da tabii ki bekliyorum. Hoşça kalın.